Hazır mısın? Tamam. üç, iki, video başlasın. üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş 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 geldiniz.
Kanalımıza hoş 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 geldiniz.
Arkadaşlar bugün
Bugün KPOP Demon Hunters.
KPOP Demon Hunters. Niye böyle söylüyorsun? Güzelce söyle. K-pop, K-pop.
Çünkü hıçkırıyorum.
Aa, hıçkırık mı tuttu seni?
Evet, düzgün konuşamıyorum.
Hıçkırıklı bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu görmüş olduğunuz üç tane boyamamız var. Üçünü de yapacağız inşallah.
Şöyle arkadaşlar, e, biliyorsunuz daha önce Paper Duck boyamıştık. Ay konuşamıyorum. <laughs> Paper Duck boyamıştık böyle. Yine karakterin bedenini boyayacağız. Ondan sonra burada kıyafetleri var. Kıyafetlerin üstüne yapış çıkartabiliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Rumi, doğru muyuz?
Bu Rumi benim istediğim.
Bu Mira.
Evet.
Bu da Zoe.
Ben senin Zoe'yi boyamanı istiyorum.
Sizce? Tamam.
Çünkü Zoe'ye benziyorsun.
Sizin aralarından en sevdiğiniz hangi karakter oldu? Öncelikle bir yoruma yazın. Şimdi boyamaya bir geçebiliriz yavaştan.
Boyadıktan sonra keseceğiz bunları.
Boyadıktan sonra kes, kes, kesecek miyiz?
Şöyle bir dakika hızlıca.
Ben kesmesem olur mu?
Olur, ben keserim.
Teşekkür ederim.
Galerimden şimdi senin boyayacağın karakteri gösteriyorum.
Aynı renklerle boyamak zorunda mıyım?
Evet.
Açabilirim.
İşte böyle. Şu seninki.
Ben bunu yapamam. En zoru vermiş, yapamam.
Yaparsın. Anne benimki bu.
Ben bunu sarılı mavili bir şeyler yaparım ya. Bir şey olmaz. Sarılı marılı.
Ama bak detaylara dikkat et. Kötü olmasın.
Ya edemem o kadar detayları. Ben, ben düz boyayayım ya, ne olacak ya?
Hayır anne olmaz.
Bu arada tam sen güzel boya.
Tamam, senin yapacağını bak koyuyorum buraya.
Arkadaşlar benim yapacağım buymuş.
Zoe.
Gösteriyorum. Zoe. Şöyle koyuyorum. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben şimdi tam böyle kalsın.
Şöyle yapsak olur mu? Ben kendiminkine de bakacağım da.
Baka baka boyayacağız. Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum söz konusu. Rüzgar'ın, Rüya'nın kalemleri var. Rüzgar'ınkileri de ben aldım. Ondan ödünç aldım arkadaşlar. Artı bunlarla boyamamız gerektiğinden hemfikir miyiz?
Evet, niye?
İstersen pastellerle de çalışabiliriz. Bak çok çok...
Hayır. Aa, pastellerle olmuyor bu. Olmuyor.
Ay pastel boya kokusu diye bir gerçek var. Bakar mısın?
Bir de tonlara dikkat et lütfen.
Çok güzel koku.
Olur mu?
Tamam.
Mesela bu şu tonla olmuyor.
Ben o kadar ayrıntıyı nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar boyamaya başlıyoruz şimdi.
Annem bana kötü boyuyorum, kötü boyuyorum diyor. Tamam, tek başına
Ya sürekli beni bir dakika videoyu durdurduğum anda bana şöyle yapıyor. Anne bak güzel boya, ben onları saklayacağım. Anne düzgün boya. Anne tamam ya, yeteneksiz oldum, bu kadar yüzüme vurma.
bir beni dinler misin?
Dinliyorum.
Tamam, tek başına böyle şekil şekil çizerken zorlanıyor olabilirsin ama gerçekten güzel boyuyorsun. Benim gibi, hatta şu an benden daha iyi boyuyorsun.
Ya canım benim arkadaşlar boyamaya başladım ben bu arada. Rüya çünkü benim üzerimde ciddi bir baskı uyguladı. Anne güzel boya, güzel boya. Dedim ki bak bir boyayayım. Beğenmezsen beni at videodan dedim.
<laughs> Öyle bir şey demedi.
At beni dedim. Demedim, öyle bir şey demedim. Bak dedim nasıl.
Bir de gözlerin...
Bir, ya bir üzerine baskı kuruyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar yani. Bir insanın hani balıktan uçmasını bekleyemezsiniz. Yapabildiğimin en iyisini yapıyorum. Gözlerin tamamı siyah mıydı?
Sen öyle dedin bana.
Ha evet evet.
Hayır. Oo.
Ben bir an full şurayı simsiyah boyalı san.
Bunları arkadaşlar sonrasında şey yapacağız bir de. Keseceğiz bunları. Bana orası daha da zor geliyor. Nasıl keseceğiz?
Ben orayı keserim, merak etme.
Vallahi Allah razı olsun. Ne olur ablam sevdiğim. Ay nasıl?
Benimkinin saçları niye mor acaba? Aa kapandı.
Kapandım. Kapanmaz yarayım.
Ben niye sessiz dublaj yapıyorsam?
Benimkinin üstü yeşil. Şu yeşil uygun mu Rüya?
Evet ama bak.
Teşekkür. Ha işte böyle bir şey. Tamam şöyle koy.
Şu çiçekleri boyamaman lazım. İstiyorsan ben boyayabilirim o kısmı sadece.
Hayır. Herkes kendi boyasına. Hadi sen. Ben bugün full şarkılardan gidiyorum fark ettiyseniz.
O çiçekleri mor boyaman lazım.
Arkadaşlar. Şarkılar türküler eşliğinde T R T'den devam eden yayınımız, şaka şaka öyle bir şey yok. Nasıl gidiyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Saçlarını yaptım, gözleri yaptım. Şimdi bluzu boyayacağım. Bluz da bluz yani normal. Yeşile boyasak ne olacak? İlla oraları siyah boya diye tutturdun bana.
Çünkü oraları siyah boyaman lazım.
Tamam ben boyarım oraları da. Önce bir yeşili boyayayım. Pantolonu çok zor ya. Vallahi zor. Bak bu ne? Bu kadar ayrıntılı. Bunu mavi boyayacağım. Orayı daha farklı bir mavi boyayacağım. Altında sarı boyayacağım.
Çok dikkat etmen lazım.
Ama benim üstüme çok baskı uyguluyorsun.
Değiş tokuş edelim mi kağıtları?
Hayır.
Benimki daha kolay.
Sen en sevdiğim karakter bu demedin mi?
Evet.
Ha, herkes kendi karakterine baksın arkadaşım. Hadi sen karakterine bak. Benim kızım güzel oluyor ya bence. Bana da bitmiş kalem düştü bu arada. Kızın suratı şey olmuyor yani.
Al. Benim işim bitti.
Tam tam öyle. Aa, vücudunu boyamayacak mısın?
Al. Vücudunu sonra boyayacağım dedim.
Peki. Şimdi peki boyamadan sonra ne yapacaksın?
Ne? Ne?
Boyamadan sonra ne yapacaksın? Kesecek misin direkt?
Evet.
Bu arada arkadaşlar ben kaşla ilgili bir şey yaptım. <laughs> Şimdi size açıklıyorum hazırsanız.
Ben de yaptım onu. O daha güzel oldu ya.
Ee, kaşa birazcık yeni nesil microblading dediğimiz uygulamadan yaptım. Şu kaş gördüğünüz gibi bir tık daha kalın oldu. Bence daha güzel oldu. Kalın kaş moda artık yani. Değil mi?
Ne?
Kalın kaş moda değil mi şu anda ya?
Siyah nerede ya?
Al.
Ha, teşekkür ederim arkadaşım.
Rica ederim arkadaşım. İyice bana ba <laughs> Arkadaş, öğretmenim arkadaşım Rüya benim resmimi beğenmiyor.
Kendimi anaokulunda gibi hissettim.
Beni zorbalıyor. Zorbalıyor musun beni?
Hı?
Bazen.
<laughs> Bazen.
Bazen gerçekten zorbalıyor beni. Boyayan biriyle böyle Deryalarla falan beraber olup boyama yaptığımızda, böyle boyamadır, resimdir falan bir şeyler yaptığımızda Rüya beni bildiğiniz zorbalıyor arkadaşlar.
<laughs>
Ben seninle olmak istemiyorum, seninle olmayalım. Sen olursa hiçbir şeye karışmayacaksın falan diyor. Çok üzülüyorum.
Hayır öyle yapma.
Tamam, üzülmüyorum zaten.
Hayır öyle yapma. <laughs> Öyle yapma arkadaşım.
Ne? Rüya. Gözü boyadım.
Anne!
Efendim.
Ne yaptın?
Boyamamışım.
Boyamışsın.
Boyamadım.
Boyamışsın.
Küçücük ondan bir şey olmaz. E keşke söylemeseydim, fark edilmezdi bile.
Oğlum. Edilirdi.
Nereden edilecekti?
Ben ederdim.
Sen müthişsin. Sen her şeyi fark edersin. Arkadaşlar gerçekten çok zormuş. Bir de buna ne yapacağız biliyor musunuz? Özellikle bana gitti bant aldırdı. Sırf bunun için. Bantla bunları ne yapacağız? Saracak mıyız?
Evet.
Bakalım ne çıkacak ortaya. Çok merak ediyorum. Biz boyamaya devam. Siz de bizi izlemeye devam. Arkadaşlar ve boyamalarımız bitti. Benimki bitti. İçeriye gittim. Çay içtim. Tatlı yedim. Geldim. Şaka abartmayayım ama gerçekten Rüya'nınki çok uzun sürdü. Evet, başlıyoruz o zaman kesmeye. Bana uygun makas yok mu?
Ee, mutfak makası getirebilirim.
Çocuk makası. <laughs> Getir. Ben bununla kesmeye başlayabilir miyim?
Tabii o çok keskin. Elini kesmesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur düzgün olsun çünkü kızım bunlarla sonra bir şeyler yapacak. Ne yapacağını tam olarak bilmiyorum ama ya ben gerçekten kesmesem daha hayırlı mıydı? Ben bırakayım Rüya kessin bunu bence. Öyle mi diyeyim? Öyle diyeyim. Boş ver. Ben yamuk olacak falan şimdi bana gelecek. Anne çok yamuk. Ama boyamam çok güzel olmamış mı? Bakar mısınız Allah aşkına? Çok tatlı. Rüzgar geldi. Rüzgar gel. Sence bu mu daha güzel, bu mu?
Bekle Rüzgar. Durun ben bir şey göstereyim.
Bu tabii ki ya. Kendim yaptım. Arkadaşlar bu arada bugün tam bir etkinlik günü yaptık. Önce
Arkadaşlar bugün o videoda şuradan izleyebilirsiniz. Şey şey kırtasiye vlog.
kırtasiye alışverişi videosunda kırtasiye alışverişi videosunu almıştık bunu.
Vlog diyorum ben.
İlkinde Rüzgar'la birlikte yaptık. Biz ikinci Rüzgar dedim ki artık kendi yapabilirsin. Rüzgar tek başına yaptı bunu. Onu te- takdir ve tebrik ediyorum.
Bunu kim
Ben, ben şey yapma.
yardım edeyim mi?
Yok etme, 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 bana kızıyor. Çok zorbalıyor. Zor. Arkadaşlar zorbalıyor beni.
Etme.
Ha, etme. Sen al bunu. O zaman kesim.
Esme esme daha.
<laughs> O zaman kesim işini sana mı vereyim, verseydim acaba? Ne dersin?
Bana uyar.
Ben de biraz deneyebilir miyim kesin?
Yok.
E, e, tamam.
Yok, o şey yapabiliyor bazen yani anne. Bana boyamada o kadar çok şey söyledik. Anne düzgün boya. Anne bak güzel boya.
Ayakkabısını yaptım. Ben biz bantlamayı unuttuk.
Bantladık. Önce boya kesmiyor muyuz?
Aa evet. Önce şey yapacaktık. Bantlayacaktık. Biz o aşamayı atladık.
Ben o yüzden kesmedim zaten.
Çözüm odaklı. Bir dakika bekle. Önce bantla, bantla kesmek daha zor değil mi? Bir saniye Rüzgar.
Bantla kesmek de zorlukla ilgili bir şey yok. Bant, kestikten sonra bantlamak çok zor.
Anladım. Haklısın. Arkadaşlar Rüya'nın bütün sırrını şu anda açıklıyoruz size.
Çünkü şöyle bir şey var. Bant zaten tamam açıyorum.
Artık bantı aç hadi.
Bant zaten şeffaf bir şey olduğu için açamıyorum.
Sabırsız insanım ben.
<laughs> Açar mısın? Bant zaten şeffaf bir şey olduğu için bantlıyorsun ya, nereye kestiğini bile doğru düzgün görmüyorsun makasla keserken.
Hmm.
Zor oluyor.
O sırada bizim şey.
Şimdi çok ağrıyor.
Ben
Aa.
Mesela bunu ben öyle bantlamak zorundayım.
kiminki
E, açılmıyor bu.
kiminki kiminki nasıl olmuş bakacağım.
Bu benimki.
Boyamasını.
Burayı durdur. Rüya git videoyu durdur anne.
Bu Rumi'nin saçları.
Dur.
Bu Rumi değil mi? Rumi bu.
Şimdi başlıyoruz.
Evet. Şimdi normal bant alıyoruz arkadaşlar. Kağıda yapıştırıyoruz. Yani Rüya'nın daha önce yaptığı.
Ben şöyle keserek daha kolay yapıyorum.
Tamam.
Şurada en solda, en solda. Ay en sağda ben ne kadar e, yön bilgisizsem. En sağda, en altta.
Arkadaşlar kameranın arkasında benim ha.
Hepsini, hepsini aradım. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ben yine kaybettim sanırım.
Bantladığı zaman böyle e, parlak ve de bayağı katı bir şey. Yani katıdan kastım şu. Hani kağıt kadar yumuşak değil, kalın bir şey oluyor.
Kalın böyle.
Zarar da gelmiyor.
Kaliteli bir şey oluyor yani.
Kaliteli. Bayağı ben çok beğendim yani bunları. Ver bana.
Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz şey, şey bu videoda izleyebilirsin. Neydi?
Aynen Paper Duck videosunu izleyebilirsiniz. Paper Duck'ların Rüya'nın nasıl yaptığını gösterdik sizlere. Rüya gerçekten bu konuda oldukça iyi.
İyi.
Ve biz de ben yapayım mı buraya?
Tamam.
Fark eder. Elimi bantlıyordu arada. Arada elimle gidiyordu.
Bir şey olmaz.
Bir şey yanlış yaptım galiba. Rüyanın bakışlarından anladım. İyi oldu değil mi anneciğim? Güzel oldu mu?
Bakmam lazım.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Çok güzel oldu. Devam et.
<gasps> Baloncuk.
Ya Rüya ya. Başlar ben.
Annem ölecekti şimdi.
Tövbe estağfurullah. Biraz uzun sürüyormuş ya. Ben, ben daraldım. Rüzgarın etkinliği daha kolaydı. Şu öyle söyleyeyim size. Rüzgarın etkinliği ne? Çünkü direkt yapbozları ayırdık.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu bu Rumi.
Çünkü okuyor, yazıyor.
Yazıyor üstünde.
Ya ya okuma. Rumi Rumi Rumi.
Bu, bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ee, Zoe.
Başak'ın yaptığı Zoe.
Zoe.
Çok da güzel oldu arkadaşlar.
Ben de Mira'yı boyayayım.
Sen de Mira'yı boyayabilir mi?
<laughs> Mira.
Beni o kadar şey yaptı ki düzgün boyadım.
Tabii ki de boyayabilir benim canım kardeşim.
Ben benim arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Rüzgar'ın boyaması benimkinden daha iyi. Ne yalan mı? Makas kullanımı da daha iyi. Aa, ben o yüzden az önceki etkinlikte Rüzgar'la çok keyif aldım. Çünkü o benden daha iyi. Zorlanmıyorum. Ama Rüya benden beklentiler içerisine giriyor. Bitti değil mi nihayet? Bantladın, kesimini yaptın. Gösteririm. Arkadaşlar bu arada ben sıkıldım, bıraktım. Ben yarın devam etmeye karar verdim. Ben de bitirmiş halimi paylaşabilirim sizinle, bilmiyorum, emin değilim. Paylaşayım mı sence?
Benimkini göstereyim mi?
Göster nasıl yaptın?
Arkadaşlar son hali böyle oldu. Niye oradan?
Her şey çıkabiliyor bu arada.
Boynu çok mu ince?
Boynu biraz ince.
Bu kıyafetleri çıkartabilir misin? Göreyim nasıl yaptın.
Evet, gelin göstereyim.
Evet şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetler üzerinde şu anda.
Şimdi ayakkabılarından başlıyorum.
Eve girmiş gibi düşünüyorum. Ayakkabılarını çıkartıyorum. Evet.
Sonra pantolon çıkıyor.
Çok güzel yapmışsın.
Bak pantolonun hepsi çıkıyor.
Evet.
Hatta saçını bile çıkartabiliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi ilk haline dön.
Anne yırtıldı.
<gasps> Boynu yırtıldı. Boynuna bant mı taksaydın acaba bir kat?
Taktım, taktım ki.
<laughs> Koptu, boynu koptu.
<laughs> Neyse devam ediyoruz.
Neyse benimkini şey yaparsın.
Ben bunu ben bunu bantlayayım.
Benimkini yapabilirsin. Arkadaşlar biz...
Bir dakika bir şey anlatacağım.
Anlat.
Bunun saçları da değişebiliyor. Mesela şu anda örgülü ya, bunu çıkardığınızda topuz oluyor mesela.
Ha, o güzelmiş. Arkadaşlar arkalarına şöyle ufak ufak, dur görünmüyor şu anda tam olarak galiba.
Sadece arkası biraz tuhaf.
Şöyle bant koymuş Rüya. Bu bant sayesinde bu neydi mesela?
Benimki
Ayakkabısını dur ters giydiriyorum şu an, düz giydireyim. Şu şekilde bunun da arkasına böyle bant var. Böyle yapıştırabiliyorsunuz. Kullanabileceğiniz, evde kendinizin de yapabileceği çok güzel bir şey bence. Deneyimleyebilirsiniz. Sadece çıktısını alıyorsunuz, boyuyorsunuz. Ee, boyadıktan sonra bantlıyorsunuz, bantladıktan sonra kesiyorsunuz.
kesiyorsunuz. Bu arada e,
Bana çok zor geldi. Yapabilecekler varsa yazsın yorumlara. Ben yaparım Başak ablaya. Ben yapamadım.
çıktı almak zorunda değilsiniz bu arada arkadaşlar. Kendiniz de çizebilirsiniz. Ben çizmeye bile
Sen niye kabadayı gibi? Kendiniz de çizebilirsiniz. Yapabilirsiniz bunu arkadaşlar.
ben biraz üşendiğim için ve bir tık daha güzel olmasını istediğimiz için fotokopi bastırdık. Ama siz fotokopi bastırmak zorunda değilsiniz. Kendi yaptığınız bebekleriniz de olabilir. Benim eskiden öyle küçük bebeklerim vardı, hatırlıyorsunuz değil mi böyle?
Vardı aynen. Evet.
Böyle kolları falan oynadı hatta onların böyle.
Aynen. O zaman ne diyoruz?
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Videomuzun sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.